Onuncu sorumuzda yukarıdaki tablo uygun biçimde doldurulduğunda aşağıdakilerden hangisi elde edilemez diyor. Hemen tablomuzu dolduralım. Öncelikle açı var. Tümler açı açımızı doksan dereceye tamamlayan açıdır. Bütünler ise yüz seksen dereceye tamamlayan açıdır. kırk ikiyi doksanı tamamlayan açı, kırk sekiz yüz sekseni tamamlayan açı yüz otuz sekizdir. Tümleri yüz otuz sekiz, tümleri otuz sekiz olan açı, yani doksanı tamamlayan açı elli ikidir. elli ikinin bütünleri yüz yirmi sekizdir. Bütünleri yüz kırk dört olan açı otuz altı derecedir. otuz altının tümleri elli dört derecedir. Tümleri on beş olan açı yetmiş beş derecedir. yetmiş beşin bütünleri yüz beş derece olmalı. Şimdi ifadelerimize bakalım. Birinci ifade kırk iki, kırk sekiz, yüz otuz sekiz doğru. İkinci ifade elli iki, otuz sekiz, yüz otuz sekiz demiş, yüz yirmi sekiz olmalı. Üçüncü ifade otuz altı, elli dört, yüz kırk dört doğru. Dördüncü ifade yetmiş beş, on beş, yüz beş doğru. Yanlış olan ifademiz B seçeneği.